Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video yükleyemiyorum. Sınavlarım vardı. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çekmeye çekmeye video çekmeyi unutmuşum. Arkadaşlar finallerim vardı. Finallerimden dolayı video yükleyemedim. Artık bugünü ilk gün kabul edeceğiz. Şu şekilde forma bakabilirsiniz. Şu sırt bölgesinde epey bir düşüş oldu. Ben size bir ışık açayım. Evet. Şu şekilde göğüste falan birazcık küçülme mevcut. Ne diyeceğim? İşte finallerden dolayı video çekmedim. Yani istesem çekerdim de uğraşmak istemedim. Şimdi geri başlıyoruz. Form bu. Tabii bu süreçte ben nasıl olsa spor yapmıyorum, finallerim var deyip beslenmeyi bozmadım. Zaten bozulacak da bir şey yok. Sürekli günlük yediğim şeyleri tükettim. Benim zaten yaptığım şey hani bir hani nasıl diyeyim, diyet gibi olmadığı için sevdiğim şeyleri yemeye devam ettim. O yüzden sıkıntı olmadı.